Selamünaleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim yöresel bir yemeğimiz olan patlıcanla yapılan söğütme yapacağım. Çok lezzetli, herkesin bayılarak yiyeceği bir yemek olacak. İzleyin, takip edin, beğenirseniz siz de yaparsınız. Şimdi öncelikle patlıcanlarımı yıkamayla işleme başlıyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı güzelce yıkadık. Şimdi ben söğütmeye normalde biber közlenmez ama ben bunun içine biber de közleyip karıştıracağım. O yüzden şöyle biberlerim var. Şöyle. Bunlardan da biraz yıkayacağım, közleyeceğim. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, biberlerimizi de hazır yıkadık. Şimdi fırına atmak için hazırlayalım bunları. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bir tepsi hazırladım. Yağlı kağıtımı da koydum içine. Bir de böyle bir Adanalık şişim vardı. Sizde çöp şiş varsa o da delebilirsiniz. Bıçakla da. Patlıcanları alıyoruz. Bak şöyle deliyoruz. Belirli noktalarından. Hızlı bir şekilde. Şimdi bunları delip ondan sonra şöyle tek tek dizeceğiz közlensin diye.
Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı ayarladım. Öbür tepsiye sığmadığı için yeni bir tepsi daha ayarladım. Patlıcanlarımın ikisini buraya koydum. Biberlerimi de deldim. Şimdi bunları 200 derecelik fırına atacağım. Közleyeceğim. Közledikten sonra diğer işlemlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, 200 derecelik fırınıma şöyle güzelce tepsilerimi yerleştirdim. Bunları şimdi közlenmesini bekleyeceğiz. Vay vay vay, dumana bak. Evet değerli arkadaşlar, biberlerim de patlıcanlarım da közlendi. Şimdi fırınımı kapatıyorum. Biraz da bu ısıda beklesin. Ondan sonra bunları çıkarıp işlemlerimize başlayalım tekrardan. Şöyle bak. Evet değerli arkadaşlar, patlıcanlarımız közlendi. Şimdi onları şöyle güzelce soyup doğrayıp şöyle kabımızın içine alacağız. Öncelikle patlıcanlarımızdan başlayalım. Hızlı bir şekilde. Patlıcanı soyarken de bunun birkaç yöntemi var. Rahat soyabilmek için bak şöyle orta kısmından kes. Şöyle aç. Ondan sonra bir kaşık yardımıyla aha da böyle sıyır. Komple sıyır kabuğundan. Böyle daha rahat soyarsınız patlıcanı. Evet değerli arkadaşlar, patlıcanlarımız bitti. Bu son patlıcanımdı. Aşağı yukarı 2 kilo civarında bir patlıcan kullandım. Şimdi bu içini çıkarmış olduğum patlıcanları şöyle güzelce bir bıçak yardımıyla şöyle parçalıyorum sadece.
Evet değerli arkadaşlar, patlıcanlarımızı bitirdik. Şimdi sırada közlenmiş biberlerimize geldi sıra. Bunları da küçük küçük ince ince doğrayacağız. Bunları da patlıcanlarımla karıştıracağım. Ondan sonraki aşamaları yavaş yavaş birlikte yapacağız. Şimdi yapacağım işlem sarımsak, 2 diş sarımsak doğrayacağım. O 2 diş sarımsağı bununla beraber kavuracağız. Sonraki sarımsaklarımızı böyle kavururken içine katacağız. Şöyle iyice bakın. Şöyle iyice biberlerle harmanladım. Evet, şimdi hemen hızlıca sarımsaklarımı doğrayayım. Evet değerli arkadaşlar, sarımsaklarımız da tamam. Şimdi söğütmemizi pişirme işlemine geçelim hemen. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ocağa geçtik. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ocağımızın altını açalım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı. İstediğiniz kadar sıvı yağ. Çok yağlı olmasını istemiyorsanız biraz katsanız yeterli. Kendi zevkinize göre. Ondan sonra bunun erimesini bekleyeceğiz. İlk etapta sarımsaklarımızı kavuracağız. Arkasından patlıcan ve biberlerimizi katıp kavurmaya başlayacağız. Sonra ikinci etapta tekrar sarımsak, tuz, karabiber, artık siz zevkinize göre baharatlarını katacağız. Ondan sonra yemeğimiz hazır olmuş olacak. Şimdi hızlanalım.
Evet değerli arkadaşlar, söğütmemiz hazır. Sadece iş sunuma ve sofraya götürmeye kaldı. Şimdi bunun altını kapatacağız. Tabi Ramazan olduğu için iftarı bekleyecek bu mecburen. O yüzden altını kapattım. İftara yakın bir ısıtacağım. Tabaklara servisini yapacağım. Yalnız videoyu izlerken dikkat etmişsinizdir. Tuz kendi zevkime göre kattım. Siz de ona göre katın. Acı katmak isteyen varsa acı biber atabilir. Ben bir çay bardağı kadar da süt attım. Patlıcanların rengini açtı. Bakın şöyle beyazlattı biraz daha. Yani katabilirsiniz de katmayabilirsiniz de, o size kalmış bir şey. Eğer bu çok fazla sulanmış olsaydı biraz un katacaktım içine. Sulanmadı. Tam kıvamında şu anda. Sofrada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet değerli arkadaşlar, sunumumuzu yaptık. Şimdi söğütmemizin tadına bakacağız. İlk bu şerefi, hayır Eylül, ilk bunu şunu tat bir.
Ben bunu da
İlk tadımı Eylül'e bırakıyorum.
Bundan şundadır. Şimdi
Hadi bakalım tat bakalım şunu. Beğenecek misin bakalım bir.
kahvaltı.
Bismillah dedin mi? Ezan okunuyor bak ha.
Bismillah dedim.
Hadi ye. Biz de açalım hadi orucumuzu. Beğendin mi gerçekten?
Güzel.
İyi, afiyet olsun. Şimdi ben de şöyle bir uzun zamandır yemiyordum bundan. Bir tadalım. Bismillahirrahmanirrahim. Orucumu da buradan açacağım ha. Hadi bismillah.
Güzel dile kelime, harika olmuş ya. Çok güzel. Özlem Hanım, siz de tadar mısınız bir? Tam sizi seveceğiniz.
Ben önce orucumu açmam lazım.
Aç sen, ben yiyorum bu arada.
Değil mi işte, özür dilerim. Görmedim.
Evet, Özlem Hanım tadacak şimdi. Hadi bakalım. Söğütmeyi tat.
Güzel olmuş.
Güzel değil mi? Senin
Üstünü tereyağı da olabilir mi?
o yok aslında. Tuz, acı biber falan olabilir. Kırmızı toz biber gezdirebilirsin.
Yok ama diğer türlü kıvam iyi olmuş.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.